Vatandaşları seçime davet etmek, seçmen kartlarını almalarını teşvik etmek ve seçimlerde yüz dokuz numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesini desteklemek amacıyla yüz dokuz numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin altıncı sıra adayı Ahmet Remzi Köprülü, beraberindeki Parlamento Türkmen Kitlesi Başkanı Erşat Salihi ile birlikte Musalla semtini ziyaret etti. Remzi ve beraberindeki Salihi ilk olarak Türkmen vatandaşları evinde ziyaret ederek seçimlere katılım çağrısında bulundular. Remzi ardından Musalla bölgesindeki esnafla görüşerek destek istedi. yüz dokuz numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin altıncı sıra adayı Ahmet Remzi Köprülü ardından Musalla bölgesinde seçim töreni düzenledi.
At kasaya, anipti at kasaya. Herkes seçime gelmez, kendinin at kasaya.
Türkmen şarkıcıların eşliğinde okunan şiirler ve söylenen şarkılarla vatandaşlar seçime davet edildi.
Paşa olsun bütün millet, kalksın bu milletten zillet. Paşa olsun bütün millet, kalksın bu milletten zillet.